Gerçekten hem üzücü hem ürkütücü bir e, hikayesi var. Ve Kim Sung Jae'nin en büyük hatası bu bayan Kim'le bir ilişki yaşaması oluyor. Şimdi burada bütün oklar kız arkadaşını gösteriyor. Mahkemede itiraf ediyor. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Bu olaydan sonra şirketler şarkıcılarına sevgili yasağı getiriyorlar. Ve en yakın dönem skandallardan bir tanesi, yine benim üzüldüklerimden bir tanesi A O A. Benden özür dileyeceksin, uyuyamazsın, kalk, çıldırmış ama kız. Sinirlenmiş hanımefendiciğim. Ay bana el kadar boyu var. O yazıyı görünce Mina yine delilendi. Asıl bomba geliyor. <laughs> Çok fena. Şimdiki anlatacağım e, skandal beni aslında en çok üzenlerden bir tanesi. Çok etkilenmiştim ben ilk okuduğumda, çok üzülmüştüm. Çünkü gerçekten hem üzücü hem ürkütücü bir e, hikayesi var. Kim Sung Jae, Kim Sung Jae diye bir adam var. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu bir şarkıcı kendisi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Deux adında iki kişilik bir grupla çıkış yapıyor. Çok seviliyor aslında, çok tutuyor, tutuluyorlar fakat sebebini bilmiyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında ayrılmaya karar veriyorlar. Bu grubun da çok fazla Sasaeng hayranı var. Sasaeng ne demek? Öncelikle onu bir kısaca anlatayım, söyleyeyim. Bilmeyenleriniz vardır belki. Takıntılı hayran demek. Saplantı derecesinde, hastalık derecesinde bir kişiye bağlanmak, takılmak demek. Mesela şu anki K-pop şarkıcılarında da çok fazla var. Eminim birçoğu bizim duyduğumuz, duymadığımız bir sürü şey yaşamıştır. Kimisinin evlerine giriyorlar, yurtlarına kadar takip ediyorlar, evlerinin içine giriyorlar, gizlice onların fotoğraflarını falan çekiyorlar. Saçma sapan şeyler, hediyeler gönderiyorlar. Hediye dediğimde tabii ki iğrenç iğrenç şeylerden bahsediyorum. Böyle rahatsız edici şeylerden bahsediyorum. Ben bu tiplerin pek psikolojisinin normal olmadığını düşünüyorum. Neyse, bu Kim Sung Jae'nin de bu şekilde çok fazla hayranı var. Ve bir e, Bayan Kim diye adlandırılan birisi var ki bu kendisini o lider, o Sasaenglerin lideri olarak adlandırıyor. O kadar manyak bir tip. Ve Kim Sung Jae'nin en büyük hatası bu Bayan Kim'le bir ilişki yaşaması oluyor. Ne yazık ki aralarında duygusal bir şey yaşanıyor. Kızın zaten canına minnet, adam da buna karşılık veriyor. Fakat bu kişi gerçekten psikolojik anlamda çok büyük sorunları, sıkıntıları olan bir tip. Kim Sung Jae'nin hayranlarını sürekli tehdit ediyor. İşte onlara, onlarla sürekli kavga ediyor. Kim Sung Jae'nin dansçılarına sırf böyle onunla sahnede yakın oldukları için sürekli tehdit ediyor onlara, onları.
Yetmiyor, Kim Sung Jae'nin kendisine zarar veriyor artık psikolojik sorunlarından kaynaklı. Adamı gaz tabancasıyla falan vurmuş hatta. Ama bizimki hep kızın bir şekilde düzeleceğine, iyileşeceğine olan inancı yüzünden onunla ilişki yaşamaya devam ediyor. Grubun dağılmasından birkaç ay sonra, yani on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beşte Kim Sung Jae kız arkadaşına yazdığı As I Told You şarkısıyla solo çıkışını gerçekleştiriyor ve S B S'te aynı gün şarkısının promosyonu yapmak için bir programa katılıyor. O programa katıldıktan sonra da onun işte program bitiyor, ekiple ve kız arkadaşıyla birlikte otele dönüyor. Ertesi gün, yani yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan beşte otel odasında adamcağızın cansız bedeniyle karşılaşıyorlar, bunu buluyorlar. Şimdi burada bütün oklar kız arkadaşını gösteriyor. Polis önce diyor ki stresten oldu, kalp krizi geçirdi, işte çok fazla stres yaptığı için sola çıkıştan dolayı bir işte böyle şeyler yaşadı falan, orada ölüverdi diyor. Kim Sung Jae'yi otopsiye gönderiyorlar. Bu arada kız arkadaşı, bakın siz şu işe, nedense olayın araştırılmaması için insanlara rüşvetler vermeye başlıyor falan. Sebebini araştırmayın, açıklamayın diye. Sonrasında otopsi sonucunda adamın kolunda yirmi sekiz tane iğne izi olduğu anlaşılıyor. Ve vücudunda hayvanları acısız bir şekilde öldürmeye yarayan bir ilaç, işte ötenazide kullanılan bir ilaç olduğu tespit ediliyor. Şimdi haliyle bütün oklar kız arkadaşını gösteriyor. Yapılan bütün işte soruşturma, konuşulan insanlar hep böyle kız arkadaşını gösteren şeyler. Ölmeden önceki gece eczaneye gidiyor bizim kız, Bayan Kim, ve eczaneden işte bu hayvanların acısız öldürmeye yarayan o ilaç her neyse onu alıyor. Hatta eczacı diyor ki hani neden alıyorsunuz bunu da dediğinde de köpeğim acı çekmeden ölsün istiyorum, hasta diyor. O yüzden onu aldığını söylüyor ve bir yandan da çıkarken diyor ki nedense bunu lütfen böyle bir yere çağırdım, buraya geldim, hiç kimseye söylemeyin diyor ve gidiyor. Bir başka mesela olayda dansçılardan bir tanesi diyor ki o günün gecesinde ben onu çamaşırhanede böyle haldır uldur bir şeyleri yıkarken gördüm diyor. O yıkadığı şey de Kim Sung Jae'nin öldüğü gün o, o, o saatlerde üzerinde olan kıyafeti ve hatta sonrasında da soruşturmaya onu götürüyor bu kız. Bayan Kim kendisi götürüyor. Hani bu da onun ölürken giydiği gömlek diye, hani yıkayıp şey yapmış ya, yıkamış nasılsa rahat diye. Böyle bu tarz şeylerle tabii ki bütün oklar bunu gösterdiğinde bizim kız apar topar yurt dışına çıkıyor. Kaçıyor daha doğrusu, çıkmak kelimesi kibar kalır. Kaçıyor. Çünkü bunun da ailesi zengin, hatırı sayılır bir aile, zengin bir aile. O yüzden de dönemin hükümeti buna izin veriyor ve kız yurt dışına kaçıyor. Suçlusu bulunamadığı için olay bu şekilde kapanıyor. Aradan birkaç yıl geçiyor. Kız Bayan Kim geri Kore'ye dönüyor ve Kore'ye döner dönmez tutuklanıyor ve e, mahkemede itiraf ediyor. Bakın burayı dikkatli dinleyin. İtiraf ediyor. Çok kıskançtım. Kıskançlık duyguma yenik düştüm. O yüzden onu öldürdüm diyor.
Tutuklanıyor. Ondan sonra ikinci bir mahkeme yapılıyor. İkinci mahkemeye geldiğinde de bu sefer diyorlar ki delil yetersizliğinden dolayı Bayan Kim'i serbest bırakıyoruz. Ama itiraf etti. Ve bir sürü kanıt var ortada. Bir sürü bunları gören, gördüğünü söyleyen insanlar var ortada. Ama işte demek ki zenginlik böyle bir şey. Dünyanın her yerinde de ne yazık ki böyle. Zenginsen, güçlüysen her şekilde davaları da, hukuku da alt edebiliyorsun, devleti de alt edebiliyorsun, her şeyi alt edebiliyorsun. Ne yazık ki bu çok üzücü bir şey. Ve bu kız serbest kalıyor. Ondan sonra bu olay bu şekilde suçlusu hiç ceza almadan kapanıyor gidiyor. Hala her yıl hayranları bu davanın tekrar açılmasını, tekrardan o kızın cezalandırılmasını istiyorlar. Fakat zaten dava zaman aşımına uğramak üzere. Zaman aşımına uğradıktan sonra da biliyorsunuz ki artık hiçbir şey yapamıyorlar doğru düzgün. Hani hiç kimseyi bir şekilde cezalandıramıyorlar. Bu da böyle e, çok üzücü bir olay olarak tarihe geçiyor. Ben bunu hatta B T S ayrı, VIXX ayrı. Bunu, bu şarkının As I Told You'ydu zannedersem performanslarını izlemiştim. Çok da böyle hoşuma gitmişti dinlerken. Maalesef bunun da arkasında böyle üzücü bir gerçek var ki zaten performansın sonunda böyle arkadaki büyük ekranda adamın görüntüsü çıkmıştı. İşte böyle tarihi yazmıştı falan. Hani unutmayacağız anlamında sanıyorum bir şey yazıyordu ve bir kadını çektiler o sırada. Sonrasında da e, okuduğum bir yoruma göre o kadın da onun annesiymiş. Zaten gözleri dolu doluydu. Ağlamak üzereydi. Böyle de üzücü bir hikayesi var Kim Sung Jae'nin. Bu olaydan sonra şirketler şarkıcılarına sevgili yasağı getiriyorlar. Sevgili yasağı olmasının en büyük sebebi Kim Sung Jae'nin yaşadığı bu olaymış. Öyle söyleniyor. Ve en yakın dönem skandallardan bir tanesi, yine benim üzüldüklerimden bir tanesi, çok da ilgilenmediğim bir grup. A O A grubu. A O A grubunun A O A <laughs> mı desem ben kısaca acaba zor oluyor A O A. Ben açıkçası grubu bir ilgilenmiyorum. Çok da sevdiğim söylenemez üyelerini. İster inanın ister inanmayın Jimin'i hiçbir zaman sevmedim. Solyun'a da hiçbir zaman ısınamadım. Diğer üyeleri zaten tanımıyordum çok net. Onlar da çok fazla göz önündeydiler. Popüler olmaya çalıştırdı şirket onları sürekli. Ya oyunculuk yaptırdı ya programlara soktu falan filan. O ikisini de o sayede biliyorum. A O A iki bin on iki çıkışlı sekiz kişilik bir grup olarak çıktı. F N C şirketinin altında. Ve çok aşırı popüler olamasalar da iyilerdi. Fena gitmiyorlardı. Özellikle Solyun çok popüler oldu. Oyunculuk falan yaptırdılar. Bence oyunculuğu çok kötüydü. Jimin işte programlarda şurada burada dikkat çekti. Sonrasında gruptan üç üye ayrıldı. sekiz kişi çıkış yaptılar ama üç üyeyi kaybettiler sonradan. O kadar kişi ayrılınca beş kişi olarak sanıyorum yollarına devam ettiler. Şimdi bir gün grubun ayrılmış üyelerinden bir tanesi olan Mina Instagram'da bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafta kendisine gelen bir mesaj var. O mesajın ekran görüntüsünü almış, onu Instagram'ına atmış. Bir şey de yazıyor. Kaybol sürtük gibi bir şey yazıyor. Söylemiş bulundum.
Mina da yanına böyle uzun bir yazı yazmış. İşte kaybolmayı ben de isterdim. Çok isterdim ama bakmam gereken bir ailem var diye başlamış yazıya. Şimdi bunu tabii okumaya kalkarsam çok uzun olacağı için kısaca bir özet şeklinde anlatacağım. Yani Mina'nın söylemeye çalıştığı şey şu o mesajda. Ben de çok isterdim kaybolmayı, yok olmayı ama bakmam gereken bir ailem var. Genç yaşımdan beri çalışmak zorundayım. Babam öldü, kız kardeşim kanser, çok sıkıntılı şeylerle mücadele ediyorum fakat ne yazık ki kendime bunu yapamam diyor. Grupta olduğu zamanlar çok büyük sıkıntılar yaşadığını ve grup üyelerinden bir tanesinin sırf babası hasta diye ağladığı için soyunma odasında onu bir kenara sıkıştırdığını ve ağlayıp da insanların moralini bozuyorsun dediğini yazmış. Bakın. Yavaş, daha isim vermiyor ama şu an isim yok. Sonra tabii ki o zamanlar babası hasta, sanıyorum kansermiş, e, ölmek üzereymiş ve bundan çok korktuğu için ağladığını söylüyor. Kıza sakinleştirici veriyorlar, arabaya bindiğinde uyuyor falan. Çok fazla uzun uzun anlatmayacağım. Kısacası on yıl boyunca bir zorbalığa maruz kaldığını anlatıyor Mina. Zorbalık yaşadığını, çok sıkıntılar yaşadığını, hani ailesinden dolayı babası hasta diye onu ziyaret edemediğinden bahsediyor falan filan. Bayağı upuzun bir yazı yazıyor. O bitiyor başka yazıyor, o bitiyor başka yazıyor. Kızcağız sinirini çıkarmaya çalışıyor resmen. Şöyle bir olay yaşamış. Babası hastayken o kadar artık halsizleşmiş, kötüleşmiş ki konuşamaz olmuş. Ve istemiş ki Mina'yı son bir kez görsün. Ama Mina onu ziyarete gidememiş. Çünkü diyor, diyor ki gidersem ve onu o halde görürsem toparlanamamaktan korktum. Hani buna etkinliklerde de dayanamayıp ağlamaktan korktum. O yüzden hiç görmeye gitmedim babamı diyor. Ve babası artık bir kağıda kızının adını yazmış, hemşireye vermiş. Hani getirin onu görmek istiyorum gibilerinden. Ve Mina babasını ölmeden önce hiç görmemiş bir daha. Babası adamcağız ölüp gidiyor. Mina tabii bayağı bir kötü etkileniyor ama hani etkinlikleri devam ettiği için yoluna devam etmek zorunda. Sonra diyor ki benden sonra onun babası öldü. Babası öldüğünde ben o kadar üzüldüm ki ve cenazesine gittim. Beni gördüğünde ağladı, özür diledi diyor. Ve diyor ben babamı bile görememişken o süreçte o bütün aktivitelerini, bütün etkinliklerini iptal etti ve duydum ki babası için özel bir oda ayarlanmış, hazırlanmış şirket tarafından. Peki diyor benim günahım neydi? Bana neden bunu yaptırmadınız falan filan, böyle upuzun şeyler anlatıyor. Sonra Mina bütün bunları yazdıktan sonra tabii insanlar düşünüyorlar bu kim olabilir acaba diye düşünüyorlar. Bakıyorlar ki babasını kaybeden, yakın zamanda babasını kaybeden tek kişi Jimin. İnsanlar anlıyor Jimin olduğunu. Sonra tabii bu salak, özür diliyorum ama bu insan evladı çıkıyor ve kurgu yazıyor storiesine. Siliyor tabii bir süre sonra. Tabii ki Mina bunu bir görüyor, tepesi atıyor. Ondan sonra bu sefer isim vere vere anlatmaya başlıyor her şeyi. Jimin Only sen yaptın, Jimin Only bunu yaptın, bana zorbalık ettin, sadece bana değil bütün grup üyelerine aynı şeyi yaptın. Bu yaptıklarını unutmak iyi olmalı, benim psikolojimi yerle bir ettin, sana dava açmak istiyorum ama bunu yapabilecek param bile yok. Senin yüzünden çok sevdiğim gruptan, işimden ayrılmak zorunda kaldım. Anlattığı şeylerden birkaçı, kızcağız oyuncu olmak için başvurularda bulunduğunda Zayıflamak, hani daha güzel görünebilmek için diyet yaptığım zaman bu ne biçim vücut, işte göz zevkimi bozuyorsun, biraz kilo al falan diyormuş. Ondan sonra sürekli birilerine hedef alıp sen işte bu ara bize karşı farklı davranıyorsun, hayırdır falan diyormuş sürekli. Bir sürü şey anlatmış. O gün Mina'nın anlattıklarından sonra hanımefendi çok şok geçirmiş, fenalaşmış falan. Uyku ilacı alıp yatmış böyle haberler çıkınca Mina tabii iyice deliriyor. Yani resmen kızın inadına yapıyorlar yani. Diyor ki iyi olmalı böyle bir şey, hani şirket tarafından sürekli kullanıyor olmak, şu an uyuyor olabilmek çok iyi bir duygu olmalı. Keşke ben de uyuyabilsem, ilaçlar olmadan uyuyamıyorum falan diyor. Ondan sonra bu arada şirkete de giydiriyor bir sürü. İşte şirket benimle hiç ilgilenmedi, ben olanlara anlattım, beni hiç ciddiye almadılar falan diye. Benden özür dileyeceksin, uyuyamazsın, kalk, çıldırmış ama kız. O gün o şekilde bitiyor. Ertesi gün Mina bir daha mesaj yazıyor, Instagram'dan yazı paylaşıyor. Diyor ki dün gece yazdıklarım yüzünden endişelenen herkesten özür dilerim diye başlıyor. Ondan sonra diyor ki anlattığına göre gece bütün grup üyeleri kızın evine geliyorlar Jimin'le birlikte. Jimin'in bir kere buraya tek başına gitmesi gerekiyor. O ayrı bir mevzu ama tabii ki de muhtemelen yememiştir bir tarafı. Tek başına gitmekten korktuğu için grup üyeleriyle birlikte gitmiş. Fakat diyor ki yani bu özür dileyen birinin yüzü değildi diyor. Geldiğinde sinirliydi, çok sinirli bakıyordu diyor. Muhtemelen ne halt ettiğin bakışıdır o da. Ve konuşmuşlar etmişler, sinirlenmiş hanımefendiciğim. Ay bana el kadar boyu var. Sinirlenmiş hanımefendiciğim demiş ki bıçak nerede demiş, göster bana bıçağı, kendimi öldürünce demiş rahat mı edeceksin, mutlu mu olacaksın demiş. Bir de üste çıkmaya çalışmış. Bakın çok sinirleniyorum. Ondan sonra işte diyor ki bu özür dileyen birinin tavrı değil diyor. Bu özür dileyen birinin yüzü de değil diyor. Helal olsun ayrıca Mina'ya. Her şeyi çatır çatır anlattığı için onu da ayrıca tebrik ediyorum. Keşke bir de psikolojisi bunu kaldırsa. Kızcağız sürekli kendine zarar veriyor. Neyse. Ha bu arada aynen sürekli kendine zarar vermiş. Bileğini falan kesmiş defalarca. Bunun fotoğrafını falan paylaştı. Onu söylemeyi unuttum. Ondan sonra o gün Jimin de bir yazı paylaşıyor. İşte ben bir lider gibi davranamadım, çok yanlışlıklar yaptım. Hepimizin kusursuz görüneceğine, görünmesini istediğim için onun üstüne gittim falan filan. Çok üzgünüm, çok mutsuzum, ağladım, dayanamadım, yalvardım falan yazmış bir de. Yalvardım deyince, o yazıyı görünce Mina yine dellendi. Nasıl yalvardın sen? O yalvarmak değildi. Sen hani bana dedin ki, bir de kıza demiş ki ben seni o, sıra, o sıralar adam etmek için öyle davrandım demiş. Çok affedersin sen kim köpek derler adama. Biraz mahalle ağzı gibi konuştum ama yani gerçekten sen mi adam edeceksin o kızı falan. Neyse sakinim. Tamam sakinim. Asıl bomba geliyor. <laughs> Çok fena. Diyor ki sen diyor bunu bana söylemeye hiç hakkın yok. Sen Yurda erkek arkadaşını getirip onunla ilişkiye giren bir lidersin diyor. Sen bunları yaparken diyor beni adam etmekten bahsedemezsin. Sen önce kendini adam edeceksin diye bir lafı koyuyor. O ondan sonra zaten onun dönüşü yok. <laughs> Bensi çıkıyor diyor ki Jimin ayrılıyor şirketten. Şir- e, sektörden emekli oluyor. Bundan sonra eğlence programlarında ve sektörde hiçbir şekilde bulunmayacak diyerek Jimin'i bye bye yapıyorlar. Yani işin özü böyle sürekli kızcağız özür istedi ama şirket ve Jimin de hep salak salak açıklamalar yaptı. İşte şöyle yap böyle yaptık, ondan böyle yaptık, şundan böyle yaptık. Bahane sunmayacaksın zaten, o kız son raddeye gelmiş yani. Sen kendine zarar vermiş sürekli, intihar etmeye çalışmış. Asıl kısmı söylemedik yani. Neyse her şey gayet sakinleşmişti. İşte Mina gayet iyi, işte toparlanıyorum, iyi olmaya çalışacağım sevdiklerim için falan filan diye yorumlar atmıştı. Fakat birkaç gün önce duyduk ki kızcağız tekrardan intihara e, meyletmiş. Bileklerini kesmiş. Galiba şirketten biriyle konuşmuş bir şeyden dolayı ve ondan sonra yine e, psikolojik olarak dağılmış ve bileklerini kesmiş. Bir de o halini tutup fotoğrafını çekip paylaşıp yine uzun bir yazı paylaşmış Instagram'dan. Ondan sonra tabii ki olay oldu o da. Yine aynı şeyler. Tekrar tekrar anlatmama gerek yok zaten. Kızcağızın sürekli söylediği şey aynı. Mahvettiniz beni, bitirdiniz. Aileme de zarar verdiniz. Benim yüzümden herkes çok mutsuz. Ee, nasıl bu şekilde mutlu oluyorsunuz diye. Bu arada olan sadece Jimin olmadı. Solyun'a ve diğer üyelere de oldu. Çünkü Mina aralarda bunları da söyledi. Onlar sessizce izlediler dedi. Hiç e, dahil olmadılar, müdahale etmediler. Onu durdurmadılar dedi kısaca. O yüzden şu an halk bence çok haklı olarak Solyun'a da diğer üyelere de tepki gösteriyor. Muhtemelen artık Solyun da Jimin gibi diğerleri gibi çok fazla göz önünde olamaz. Hatta muhtemelen yakın zamanda grubu dağıtırlar gibime geliyor. Dağıtsınlar da zaten şu saatten sonra şansları yok Allah aşkına. Gık deseler sen kim köpek diyecekler ona. Sen kimsin de gık diyorsun diyecekler. Yani artık o raddedeler. İyi de oldu yani birilerinin hayatını karartıp da kimisi, birisi kararttı, birisi karartılırken izledi bunu. O yüzden onların da mutlu olmaya, eğlenip gülmeye çok hakları olmadığını, hiç hakları olmadığını düşünüyorum. Umuyorum bundan sonra da yaptıklarının farkına varıp adam gibi bir hayat yaşarlar. Bu şekilde Mina en son bu arada o bileğini kestikten sonra şirketi bir açıklama yapmış. Hani hastanede şu anda gayet iyi, hayati tehlikesi yok diye. Neyse ki iyi. Sonrasında yine bir özür yazısı paylaştı kızcağız. Size böyle etkilediğim için, endişelendirdiğim için özür dilerim diye bir yazı paylaştı. Artık daha iyi olacağım, bunun için çok çabalayacağım diye paylaştı. Şimdilik olaylar durulmuş gibi ama İnşallah kötü bir haberini almayız bu kızcağızın. Çünkü gerçekten psikolojisi hiç iyi değil. Onu hiç kimsenin yalnız bırakmaması gerekiyor. Zaten neden hala yalnız bırakıyorlar o kısmını da anlamıyorum. Deyip artık bitiriyorum. Burning Sun, N Ç T H, Room ve Sopa'yı ayrıca bir video olarak anlatacağım. Çünkü onlar gerçekten zaten Burning Sun başlı başına çok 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 uzun bir olay. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.